Hepimizin bildiği bir söz var. Zengin daha zengin, fakir daha fakir olur. Peki hiç düşündünüz mü bu söz kime ait diye? Sizi çok zorlamadan ben söyleyeyim çünkü tahmin etmek epey zor olacak. Bu söz İsa Peygamber'e ait. Daha doğrusu Matta İncil'indeki bir bölüme atıf olarak ortaya çıkmış. İncil'de şöyle geçiyor. Havariler gelip ona sordular. Neden onlarla benzetmelerle konuşuyorsun? İsa cevap verdi. Çünkü gökteki varlıkların sırlarını bilmek size verildi fakat onlara verilmedi. Kimde varsa ona verilecek ve daha bolluğa sahip olacak. Ama kimde yoksa onda olan da ondan alınacaktır. Havariler İsa'nın benzetmelerle konuştuğunu ve sadece inananların cennetin krallığının sırlarını anlayabileceğini ve onlara daha fazlasının verileceğini ama inanmayanların bundan mahrum kalacağını biliyorlardı. Fakat her zaman olduğu gibi biz düz anlamını almayı daha kolay gördük ve İncil'e atıfta bulunarak zengin daha zengin, fakir daha fakir olur diye yorumladık. Fakat ilginç olan kısım daha çok şeye sahip olanlar ile daha az şeylere sahip olanlar arasında sürekli açılan uçurum bunun hayatın her alanında karşımıza çıktığını gösteriyor. Sosyolog Robert Merton'ın Matthew Effect olarak kuramlaştırdığı matta efekti farkında olmasak da hayatımızın her alanında. Robert Merton'ın ilk çalışmaları başarı ve zenginliğin çarpan etkisinin bilimde nasıl ortaya çıktığı ile ilgili. Yaptığı gözlemlerde öne çıkan bazı şeyler var. Örneğin seçkin bilim adamları yaptıkları katkılar çok az olsa bile orantısız şekilde büyük kaynaklara ulaşabiliyorlardı. Ve nispeten daha az tanınan bilim adamları daha az kaynak alma eğilimindeydiler. Aynı şekilde daha önce ödül almış bilim adamları henüz ödül almamış olan diğer bilim adamlarından daha olumlu olarak değerlendiriliyordu. Matta etkisi sadece bilim alanında karşımıza çıkmıyor maalesef. En önemli fark eğitimde karşımıza çıkıyor. 2018'de yapılan bir araştırma, sosyoekonomik statünün çocukların sözcük dağarcığı gelişimi üzerinde çok büyük bir etkiye sahip olduğunu ortaya çıkardı. Bu, yüksek gelir grubuna dahil çocukların eğitim deneyimlerini daha verimli kullanabildikleri anlamına geliyor. Aynı şekilde kaliteli okulların bulunduğu çevredeki emlak fiyatlarının artması da matta efektinin bir sonucu. Daha iyi olan okula yakın oturmak istemek, talebi artırdığı için ister istemez ev fiyatlarını da yukarıya çekiyor. İyi eğitim alabilmek için ödenen bir bedel bu ve maalesef babanız zengin değilse 1-0 geriye düşmüş oluyorsunuz.
Matthew etkisi ya da bilimde adlandırıldığı şekliyle Price yasası, eşitsizliğin birçok sistemde hem kural hem de eğilim olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Matta etkisinin sosyal sistemlerimizde, doğal dünyada ve hatta dillerimizdeki varlığı eşitliği savunanlar için zorlu bir engel oluşturuyor. Örneğin istakoz bir dövüşü kaybettiğinde girdiği diğer kavgayı kaybetme olasılığı istatistiksel olarak daha fazla. Ya da Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye sürekli yenilmesi. Yani kaybedenler zaten bir kez kaybettiklerinden başka bir nedenle daha sık başarısız olacaklardır. İletişimimizi binden daha az kelime ile yaptığımızı ve bir ifadeye yüklenen anlamların farklı eşitlik seviyelerini çağrıştırdığını fark etmek önemli bir adım. Sıklıkla karşılaşılan bir durum ama yeterince açık ifade edilmediği için bilinçaltında farklı tepkilere neden oluyor. Örneğin zengin olduğu için ancak parayla yurt dışında okuyan başarısız bir öğrencinin yurt içinde iyi bir puanla girilen okuldaki öğrenciden bir adım önde olmasını buna örnek verebiliriz. Dilimiz onu diyelim ki Amerika'da okuyor diye anlatıyor ama bilinçaltımızda Amerika süper güç ve okullarının da süper olduğunu düşünüyoruz. Matta etkisinin sözlü iletişimdeki etkisi bu. Steven Pinker, matta etkisinin erdemli bir ilerleme döngüsünün veya kısır bir şiddet döngüsünün parçası olarak nasıl anlaşılabileceğini anlatıyor kitabında. Beklenen yaşam süresi ne kadar kısaysa şiddet içeren suç oranı o kadar yüksek. Yani insanların yaşamları risk altında olduğunda daha pervasız olma eğilimindeler diye anlatıyor. Matta etkisi daha büyük ekonomik eşitsizlik sistemlerine katkıda bulunuyor. Bu sistemler daha düşük gelirli ailelerden gelen çocukları orantısız şekilde etkileyerek nesiller boyu yoksulluk döngüsünü devam ettiriyor. Peki bu döngüyü değiştirmenin yöntemi var mı? Matta etkisi ekonomik ve sosyopsikolojik evrensel bir yasadır. Bu yüzden doğru davranın, olumsuz unsurların üstesinden gelmek için olumlu faktörleri kullanın. Kişisel olarak zorluklarla karşılaştığınızda olumlu bir tutum takının ve ısrarcı olun. Ama asla başarısız olmayın. Mesleki konumunuzu netleştirmeli, net hedefler koymalı ve bireysel koşullara göre uygun kariyer planları yapmalısınız. İş yönetimi açısından temel rekabet gücünüzü belirlemeli, hedef alanda en kısa zamanda büyümeli ve avantajlarınızı sürekli olarak devam ettirmelisiniz. Eşitsizlik doğal mı? Birçok açıdan öyle görünüyor. Ancak bu toplumdaki büyük eşitsizlikler için bir sebep değil. Doğal olan her zaman iyi değildir ve iyi olan her zaman doğal değildir. Sonuçta kanser olmak da doğal. Dünyanın nasıl işlediğini, genellikle eşitsizliğe eğilimli olduğunu anlamak, durumu kavramanın en önemli adımı. Ekonomik ve siyasi eşitsizliği azaltmak için adımlar atmalı mıyız? Yoksa doğanın kendi yolunda gitmesine izin mi vereceğiz? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.